Yenilenmeye hazır mısın? L'Oreal Paris Elsev'le uzman bakımın yenilenen gücü şimdi saçlarında. Hyaluronik asit içeren formülüyle on kat daha fazla nem. Yeni Hydra ailesiyle daha dolgun saçlar, daha güçlü bir sen. Yenilenen L'Oreal Paris Elseve. Çünkü biz buna değeriz. L'Oreal Paris Elseve yenilenen formülleriyle artık yeni görünümünde. Sen de yenilenmeye hazır mısın?
Uludağ Premium Doğal Kaynak Suyu. Adı da tadı da Uludağ.
Civil'de büyük indirim başladı. Çocuk şortlar doksan dokuz doksan dokuz T L'ye şimdi Civil'de.
Bu sezonda yeni civil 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 civil.
Erikli'ye hemen abone ol.
Uludağ Premium Doğal Kaynak Suyu. Adı da tadı da Uludağ.
Allah abi terlersin. Şaka yapmıştık be hayatım.
Çarpıcı kokunla meydan oku. Blade.
Emin Evim'le faizsiz, kredisiz ev, araç ve iş yeri sahibi olmak çok kolay. Emin Evim, otuz beş yıldır ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
En güzel bayram, en güzel bayram.
Efekan koşma anneciğim.
Bayram zamanı. Acele etme küçük velet.
Ah canım torunlarım gelmiş. Anneciğim.
Sonuç sağlık.
Dondurma, dondurma, buzlu dondurma.
Ay Efekan sabahtan beri başımı şişirdin tamam. Yalnız buzlu dondurma yok. Şöyle ki hasta oluyorsun.
Az kaldı geldik de. Şuradan sağa mı döneceğiz, sola mı döneceğiz? Hayırlı işler, kolay gelsin.
Buyursunlar, buyursunlar.
Biz kamp alanına gidecektik de hangi yoldan gitsek bilemedik.
Sen Turkcell'li misin?
Evet, Turkcell'liyim abi.
Heh, Turkcell'liysen buradan kestirmeden orman yoluna gidivereceksin. Toprak yolda yukarılara çıkıvereceksin. Orada şelaleyi bir göreceksin. Sonra yüksek tepeye çıkıp oradan manzarayı izleye izleye aşağı kaydıvereceksin. Aşağısı da kamp alanı zaten. E bir şey olursa da arayıvereceksin gari.
Şimdi anladım neden Turkcell miyim diye sorduğunu. Eyvallah.
Güle güle.
Kime sorsanız bilir. Çekim gücüyle kalitesi
Ay eski dönemlerde rica etme ve teşekkür.
Doğrusu Turkcell demek, Türkiye için çalışmak demek.
Sen Turkcell'li misin? O yol Turkcell'lere uygun arkadaşım. Sen.
Biliyorum ama tezahürat etmek için sabırsızlanıyorum.
Kek kırıntıları adına yaban mersini. Berbat görün.
Mutlaka bir şeyler olur. Aa! Aa!
Onu vurabildik mi?
Büyük sakal, bu gizemli evden hemen git, hemen! Ah! Ah!
Onu vurabildik mi?
Hayır, hiç sanmıyorum. Ah! Ah! Evet, hayalet korsan bizden kaçtı. Tıpkı gerçek bir korsanın deniz polisinden kaçması gibi.
Hı hı.
<laughs>
Ben bu hayatımın en
Yok etmeye çalıştık ama sanırım daha da kızdırdık.
Bilgisayarımı mahvetmişsiniz!
Biliyorum, zaten onu en çok kızdıran buydu.
Bu bizim suçumuz değil. Bizi kızgın bir hayalet korsanla bıraktınız.
Hayalet falan yok ben. Sen bize hayaletten bahseden iki kişiden biriydin zaten.
Bu doğru Hank. Hayalet falan yok. Benle birlikte bu hikayeyi uydurduk. Böylece biz dışarıdayken bilgisayarına dokunamayacaktınız.
Ama eğer hayalet falan yoksa o zaman neden ampul patladı ve vazo neden kırıldı ve kayak niye düştü?
Şey, ben ampulü bir sapanla kırdım ve ben de vazoyu düşürdü. Değil mi ben? Beni rahat bırakın. Ve ben de geçen hafta kayağı düşürmüştüm ve geri takarken sağlam takamamıştım. O yüzden günde beş kere düşüyor zaten.
Ha, tamam, ben, ben, ben gerçekten çok rahatladım. Tıpkı uluslararası hayalet kabusları gibi hepsi sahteymiş.
Evet, onun gerçek bir hayalet olmamasına çok sevindim.
Evet, çünkü banyo aynasına yazdığınız o yazı gerçekten de çok korkunçtu.
Ne? Banyonun nesindeki yazı dedin? Gizemli olmanıza sevindim mi? Ee, bunu ben yazmadım.
Ha, bunu ben de yazmadım.
Çocuklar.
Kaçın!
<laughs>
Denizin kanunları her zaman geçerlidir.
El sıkışmalısın. Ah evet.
Yaban mersini ne yapıyorsun?
İyi akşamlar Bayan Puding. Bu akşam çok hoş görünüyorsunuz.
Bunu posta müdürüne söyledin. Benim. Erik.
En güzel halimle görünmeliyim. Her şey iyi gitmeli. Prenses için.
Sence bu işi biraz abartmıyor musun bakayım?
Olay eğer görgü kurallarıysa abartmak söz konusu olamaz.
Merhaba dut çiçeği.
El sıkışmayı unutmayın.
Ha?
Çünkü bu bir yarış balosu. Düzgün davranmalıyız. Frambuaz, sıranı beklememen büyük kabalık.
Ama süslü kanat önüme geçebilirsin dedi. Hala karar veremedim.
Hayır, hayır, hayır. Baloda kabalık olmaz. Portakal, ne yapıyorsun?
Aa, biraz dinleniyordum. Ah, danstan ayaklarım yoruldu.
Ama yayılmışsın. Bu büyük bir kabalık.
Öyle mi? Aa, aa, sorun olmaz. Kimse görmüyor ki.
Ama biri görebilir. Hele bir de prenses görse. İşte oldu.
Hmm.
Psst. Erik, peçeteni serdin mi?
Aa, evet.
Ağzını açık çiğneme sakın.
Aa, çiğnemedim.
Kolunu masaya koyma.
Sence masadalar mı?
İçerken höpürdetme, tamam mı?
Aa, ay başka bir şey var mı?
Evet, düzgün otur.
Hey, yaban mersini nerede?
O çok meşgul. Herkesin davranışlarını düzeltiyor.
Nasıl yani? Açıkçası hata yapan herkesin davranışlarını düzeltmekle meşgul.
Beni daha hata yapmadan düzeltti.
Biraz rahatlaması gerek. Hmm. Merhaba Yaban Mersin, eğleniyor musun?
Şey, hayır.
Neden peki?
Ah çilek kız. Biri hata yapıp prensesi üzecek diye çok endişeleniyorum.
Bence sen sadece eğlenmene bak. Olacakları düşünüp endişelenmene gerek yok.
Tamam. Önce şu bölümü bitireyim ama. Salata çatalı. Yanlış kullanılan alet.
Oh. Hadi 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 hadi.
Aa, Erik, daha bir şey olmadı.
Biliyorum ama tezahürat etmek için sabır.
Abi niye zarar verirse onu dilimleyip dilimleyememek arasında kararsın. Sen kararı.
Pek sayılmaz. Yani öyle değil.
Evet.
Yani e, evet.
Evet. Özür dilerim.
Parmesan smashed potatoes.
Beni affedebilecek misiniz?
Tabii yaban mersini. Seni anlıyoruz. Her şeyi mükemmel yapmaya çalışmak kafanı karıştırdı.
Ah, sürücüden de özür dileyeceğim.
Yavaş yavaş
İşte bu çok kibarca. Affedersiniz bayım. Ben sadece herkesin önünde sizi öyle utandırdığım için özür dilerim. Gergindim ve her şeyin yolunda gitmesini istiyordum. Özür dilerim. Şey, aa, teşekkür ederim. Ben gergin olmakla ne kastettiğini anlıyorum.
Kim olacak biz de merak
İlk kez burada yarışıyorum. Ben de çok gergindim. Şey, acaba piste dönüp yarışı tamamlamak ister miydiniz? Evet, bunu kesinlikle istiyorum. Başaracaksınız. Çok iyi. Evet, harika. Tebrikler. Harika. Evet. Kazanan belli oldu. Hey! Yaşasın. Başardılar. Harikasınız. Aa, e, kabalık mı yaptım?
<laughs> Galiba ama önemli değil.
Ah, özür dilerim. Yarış öyle heyecanlıydı ki unuttum. Saçmalıklarım için beni anlayıp affetmenize çok seviniyorum.
Ne diyebilirim ki? Dostlar bunun içindir, değil mi?
<laughs> Yıllardır hiç bu kadar eğlenmemiştim. Biri prensese bunu her yıl yapmamız gerektiğini söylemeli.
Duydunuz mu? Prenses çok sevinecek. Hey yaban mersini, dostlar başka ne içindir biliyor musun? <laughs> Önemli bir olayı kutlamak için tabii.
We are one of a kind, unique in special ways. Like snowflakes, we're all different, but deep down we're the same.
Find your light inside and let it shine. 'Cause we're all stars. We're very special girls. Be a friend, do your part. Let's brighten up the world. Love who you are and celebrate your friends and neighbors too. Reach out, don't be afraid to make a dream come true. Come on, let our brightest starlight shine. 'Cause we're Let's open every door. We're gonna explore and do the things we always wanted to do. I believe in you, you believe in me. We stick together like a family, and we don't stop till we get to the top. We're on our way. When we're a team, we can do anything. We're invincible.